Herkese merhabalar. Ben Op.Dr.Serhat Elçi. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Sizlere bugün bu videoyu çekmemin amacı menisküs yırtıkları ile alakalı bir takım bilgiler vermek. Menisküs nedir? Ne işe yaramaktadır? Nasıl yırtılır ve yırtıldıktan sonra ne tarz şikayetlere yol açar ve nasıl tedavi edilmelidir? Bu konuda bilgi vermek istiyorum. Menisküs her iki dizdeki her iki kemik arasında yer alan, içte ve dışta ayrı ayrı bulunan bir elastik yapı, bir kıkırdak yapısı aslında. Bu ne işe yaramaktadır menisküs? Özellikle dize binen yüklerin dağılımını sağlar. Mesela şu kemiğin alttaki kemiğe uyumunu arttıran adeta bir conta görevi görmektedir. Özellikle şok absorpsiyonu dediğimiz yüklenmelerde dizin o yük dağılımını sağlamasını sağlıyor. Peki bu menisküs nasıl yırtılır? Menisküs genç hastalarda özellikle sportif faaliyetler esnasında yırtılabilmektedir. İleri yaşlarda menisküs dokusu dejenerasyona uğrar ve özelliğini, mukavemet gücünü yitirdiğinden dolayı çok daha basit, mesela basit bir merdiven inip çıkarken bile yırtılabilmektedir. Menisküs yırtığı olduğunda, eğer bu bir akut yırtıksa özellikle dizde bir şişkinlik, kanama durumu söz konusu olabilir ve dizde ağrıya yol açar. Daha sonraki dönemlerde de kişi özellikle dizini büktüğü pozisyonlarda genellikle ağrıdan şikayet etmektedir. Merdiven inip çıkma, lavaboya oturma, yerde yemek yeme veya namaz kılma gibi faaliyetler esnasında kişiler dizlerinde ağrı olduklarını belirtirler. Bunun dışında eğer bu menisküs yırtığı biraz daha ileri bir boyuta ulaşırsa bu durumda da kişi dizini zaman zaman bükemediğini veya açamadığını, böyle bir kilitlenme benzeri bir şikayet olduğunu, takılma benzeri bir şikayet olduğunu bize belirtirler. Peki menisküs yırtıkları nasıl tanınır, nasıl tedavi edilir? Menisküs yırtıklarında genellikle hastanın şikayetlerini dinledikten ve muayene ettikten sonra biz çok büyük oranda kişide bir menisküs problemi olup olamayacağını öngörebiliyoruz. Yırtığın tipini belirleme, yerini, tedavi seçeneklerini belirleme için mutlaka bir MR tetkiki çektiriyoruz. Çektirdiğimiz MR'da menisküsteki yırtığın derecesi, iyileşme potansiyelini değerlendirme şansımız oluyor. Eğer kişide bu yırtık yeni gelişen bir yırtıksa, yırtık daha çok dış zonlara yakın bir yırtıksa, hastanın da yaşı biraz daha genç ise bu tarz hastalarda menisküs iyileşmeye bırakılabilir. Yani menisküsün de kendi kendine iyileşme potansiyeli vardır. Her menisküs yırtığı ameliyatla veya diğer tedavilerle tedavi edilmezler. Bazıları tamamen kendiliğinden iyileşebilmektedirler. Ancak eğer kişinin yaşı ilerlerse, menisküs yırtığının süresi çok uzun süreli bir yırtıksa veya ileri derece takılma yapan, merkeze yakın bir yırtıksa bu yırtıkların kendiliğinden iyileşme potansiyeli veya dizin içerisinde yapılacak bazı enjeksiyonlarla iyileşme potansiyeli çok ama çok düşüktür. Peki tedavi seçenekleri nelerdir? Şimdi erken evrelerde az önce bahsettiğim ciddiyet düzeyi daha düşük, iyileşme potansiyeli yüksek olan yırtıklarda diz güçlendirme egzersizleri, bir takım ilaçlar, istirahat ve buz uygulamalarıyla büyük oranda sorun çözülmektedir.
Ve bu da genellikle 6 haftada kendini belli eder. Yani bir menisküs 6 hafta içerisinde hala ağrı yapmaya devam ediyorsa iyileşme potansiyeli gittikçe azalıyor demektir. Bunun dışında bazı menisküs yırtıklarında kişide ciddi şikayete de yol açıyorsa çeşitli enjeksiyonlar denenebiliyor. Ben bu ağrının giderilmesi hem de iyileşme potansiyelinin artırılması için PRP gibi tedavilerde değerlendirilmelidir. Bunun dışında eğer menisküs yırtığı cerrahi gerektirecek iyileşme potansiyeli düşük bir yırtıksa bu durumda da biz genellikle kapalı ameliyat dediğimiz lazer ameliyatı olarak da isimlendirilen ameliyatı yapıyoruz. Bu ameliyatta dize iki ayrı bölgeden ufak bir delik yardımıyla girip diz içerisini menisküsleri görüntülüyoruz. Ekranda menisküs dokusunu görebiliyoruz. Daha sonra da buna gerekli tedavi işlemini yapıyoruz. Peki bu ameliyat esnasındaki tedavilerde de değişiklikler olabiliyor. Eğer iyileşme potansiyeli olan bir menisküs yırtığıysa, yani iyileşeceğini düşüneceğimiz bir yırtıksa biz bunları dikiyoruz. Her zaman menisküsü dikmek menisküsü çıkarmaktan daha iyidir. Çünkü az önce söz ettiğim, videonun başında söz ettiğim gibi menisküs dokusu diz için çok önemlidir ve dizde yük dağılımını sağlar. Eğer bir kişi genç yaşında menisküslerini kaybederse veya çeşitli sebeplerle bu menisküsü çıkarmak zorunda kalırsa o zaman dizde kireçlenme hızı artar. Dizdeki kıkırdağın harap olması hızı artmaktadır. Ama ileri yaşlarda dejenere olan menisküslerde dikiş atılsa dahi menisküs dokusu iyileşmeyecektir ve ikinci bir ameliyat gerekliliği ortaya çıkacaktır. Bu tür durumlarda menisküsü kısmi olarak çıkarma, menisküsün tamamını değil sadece yırtık kısmının çıkarılıp menisküs dokusunun sınırlarının düzeltilmesi şeklinde tedavi edilebilmektedirler. Eğer menisküs ameliyatında bir dikiş işlemi yapılmadıysa ameliyattan hemen sonraki gün kişi ayağa kalkıp yürüyebilmektedir. Genellikle de ertesi gün taburcu olmaktadır. Ama eğer menisküse dikiş atılmışsa 4 ile 6 hafta arasında menisküs dikişinin yük alacağı pozisyonlardan kaçınılması, yürürken yük verilmesinden kaçınılması önerilmektedir. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.